1955 yılında dünyanın en büyük dahilerinden biri hayatını kaybetti, Albert Einstein. Ancak bu sıradan bir ölüm değildi. Çünkü Einstein'ın bedeni otopsiye götürüldüğünde, doktorlardan biri inanılmaz bir şey yaptı. Thomas Harvey adındaki patolog, Einstein'ın beynini ailesinden izin almadan kafatasından çıkardı ve bunu kimseye söylemeden evine götürdü. Harvey, beynin sırlarını çözmek için onu parçalara ayırdı, dilimledi, numaralandırdı. Sonra bu parçaları çeşitli bilim insanlarına göndererek incelemelerini istedi. Ancak bu olay duyulduğunda Einstein'ın ailesi ve kamuoyu öfkelendi. Etik dışı bu hareket bir skandala dönüştü. Yine de bilim dünyası beynin yapısında olağanüstü bir zeka izi aradı. Bazı araştırmalar, normalden farklı nöron bağlantılarına işaret etse de kesin bir sonuç elde edilemedi. Ve en ilginç kısmı, o beyin parçalarının büyük bölümü hala kayıp. Einstein'ın beyni gerçekten bilim için mi çalındı, yoksa kişisel bir takıntının sonucu muydu? Bugün bile bu sorunun kesin cevabı yok.